Bu eğitim sürecinizde siz kıymetli öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından Ebelik Bölümü 1. sınıf öğrencileri için forma giyme töreni düzenlendi. Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen törenin açılış konuşmasını yapan Fakülte Dekanı Profesör Doktor Emine Arslan, ebelerin kadın sağlığının korunmasında, anne ve bebek ölümlerinin önlenmesinde önemli görevler üstlendiğini belirtti.
Anne ve bebek ölümlerinin çoğu doğum öncesi, doğum ve doğum sonu dönemde verilen yetersiz bakımın sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Bunun için gerekli olan en önemli şey nitelikli ebelik bakımıdır. İyi eğitilmiş ve iyi düzenlenmiş ebelik iş gücü sayesinde anne ölümlerinin büyük oranda önlenmesi mümkündür.
Ebelik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sema Yılmaz, bazı kuruluşlarında ebelik mesleğinin öneminin farkında olduğunu söyledi.
Dünya Sağlık Örgütü hem ICM hem UNICEF bizim önemimizin, dünya için önemimizin farkında, anne sağlığı için önemimizin farkında, yeni doğanların hayatta kalması, hayata sağlıkla devam edebilmesi için ne kadar kilit rolde olduğumuzun farkında. Ailelere danışmanlık ve eğitim hizmeti. Ebeler bununla birlikte sadece iş üretmekle kalmıyor, aynı zamanda araştırmalara katılıp projeler üreten de bir meslek dalı.
Konuşmaların ardından Ebelik Bölümü 1. sınıfta eğitim gören 103 öğrenciye yaka kartları öğretim elemanları tarafından takdim edildi.